Herkese merhaba. İnsanlar doğaları gereği hayatta kalmak için savaşırlar. Bazıları önlerine çıkan engellere karşı koyamayıp hayat mücadelesini kaybederken bazıları da bu engelleri aşıp uyum sağlarlar. Hepimizin uyum sağlama ve mücadele etme noktalarında zorlandığı zamanlar olmuştur. İşte o zamanlarda yardımımıza çeşitli alet ve cihazlar koşar. Bugünün videosunda da sizin için hayatta kalmanıza yardımcı olacak bazı muhteşem cihazlardan oluşan bir liste derledik. Videonun sonuna kadar bizimle kalın ve bu cihazlar neymiş öğrenin. Hadi başlayalım. Paleo Barefoot. Spor ayakkabıları çeşitli görünüşlerde ve tasarımlarda üretilirler. Bununla beraber ekranda gördüğünüz bu spor ayakkabılar dünyadaki diğer modeller arasından benzersizliğiyle sıyrılıveriyor. Bu ayakkabılar çelikten yapılıyor. Ayakkabının yapıldığı malzeme çok küçük halkalardan oluşan bir çeşit zincir kumaş. Paleo Barefoot'lar ayağın boyutuna göre ayarlanabilen ve sonrasında ise elastik bir iple bağlanarak sabitlenen zincir çoraplardır. Kullanılan materyalin yüzeyi ne kadar sert olsa da asla rahatsızlık hissi uyandırmaz ve ayaklar neredeyse varlığını bile hissetmez. Üreticinin söylediğine göre bu ayakkabılar koşu ve engebeli zeminlerde yürüyüş yapmak için en iyi seçenek. İster orman, ister çamur, ister kum üzerinde yürüyün fark etmez. Ayrıca Paleo Barefoot size diğer ayakkabıların sağlayamayacağı bir avantaj sağlar. Doğaya çok daha yakın olmanın güzelliği. Üreticiler bunları insan reseptörlerinin %70'inin ayakkabılarının altında bulunduğu gerçeğine dayanarak iddia ediyorlar. Ayakkabılar her ne kadar çelikten yapılmış olsa da hala tüy kadar hafif. Bu inanılmaz rahat ve sıra dışı ayakkabıların ortalama ağırlığı ise yalnızca 200 gram. Akıl alacak gibi değil. Aynı zamanda Paleo Barefoot ayakkabıların kolayca çamaşır makinesine atılarak yıkanabildiğini de belirtmeliyiz. Hem pratik hem de kullanışlı. Schmitz Mitts. Bu eldivenler avuçlarınız için neredeyse her şeye karşı optimum koruma sağlayabilir. Bu inanılmaz güçlerinin sırrı birbirinin üzerine yerleştirilmiş birkaç malzemenin birleşiminde saklıdır. Eldivenlerin dış tabakası Kevlar'dan yapılmıştır ve aynı zamanda altındaki karbon korumanın yanı sıra 600-100 deniye sertliğinde ekleme malzemelere sahiptir. Peki ya bu eldivenlerin ayrıca bir de su geçirmez olduğunu biliyor muydunuz? Şaşırtıcı ancak bu eldivenler acayip büyüklükte yüklere dahi dayanabilir ve elleri ağır nesneler yüzünden oluşabilecek kesiklerden veya darbelerden koruyabilir.
Güvendesiniz yani. Bunların yanında Schmitz Mitz 20 saniye boyunca alevlere karşı koyabilir. Siz de bir çift Schmitz Mitz'e sahip olmak istemez miydiniz? Titanyum battaniye ve uyku tulumları. Vahşi doğada hayatta kalmaya çalışırken her şeye hazırlıklı olmanız gerekir. Kötü hava sizi hiç ummadığınız bir anda hazırlıksız yakalayabilir ve geceyi açık havada geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Titanyum battaniye ve uyku tulumları orijinal olarak NASA tarafından geliştirilen özel bir malzemeden yapılmıştır. Kumaşı rakip kamp battaniyeleri ve uyku tulumlarından %47 daha incedir. Bu sayede katlandıklarında neredeyse hiç yer kaplamazlar. Yani inanılmaz kullanışlılar. Uyku tulumunun ağırlığı yalnızca 26 gramdır. Akıl alacak gibi değil. Gerçekten de bir avucunuza sığabilecek kadar küçülebiliyor. Aynı zamanda yapıldığı malzeme sayesinde vücut ısısının %90'ını koruyabiliyor. Bu yüzden de hava nasıl olursa olsun bu uyku tulumlarının ya da battaniyelerin içinde uyuyarak geceyi sıcak ve güvenli bir şekilde geçirebilirsiniz. Uyku tulumunun fiyatı yalnızca 15 dolar kadar. Battaniyelerse toplamda 5 parçalı setler olarak satışa sunuluyor ve onların fiyatı da 22 dolar. Tent Fistral. Kamp ve hayatta kalma ekipmanları genelde oldukça zahmetli ve zorlu şeyleri de beraberinde getirir. Hafif, kompakt, güvenilir olmalı ve aynı zamanda sahiplerine maksimum konfor sağlamalılar. Alman şirket Heimplanet'in ürünleri ise bu saydığımız özelliklerin hepsine sahip. Katlandığında ise standart bir uyku tulumundan daha fazla yer kaplamaz. Tüm kurulumun ağırlığı 2,5 kilogramdan fazla değildir. Bunun yanı sıra yanınızda ayrıca bir de küçük bir pompa taşımanız gerekecek. Çünkü diğer çadırların aksine bu bir şişme çadır. Çadır şişirilebilir gövdesi sayesinde şeklini alır ve ayakta durur. Ayrıca çadırı kurma işleminin bir dakikadan uzun sürmemesi inanılmaz değil mi sizce de? Sonrasında ise zaten tahmin edebileceğiniz üzere kullanıma hazır hale geliyor. Çok güvenilir görünmediğini düşünmüş olabilirsiniz fakat üreticileri Fistral'ın aşırı zorlu hava koşullarına bile kolayca uyum sağlayabileceğini iddia ediyor. İlginçtir ki tasarımı her koşulda çadırı destekleyecek şekilde yapılmıştır. Eğer çadırın gövdesinin bir parçası hasar görmüşse diğeri onu doğru konumda tutmaya devam edecektir. Oldukça zekice düşünülmüş olduğu kesin. Gerber Tools. Keskin bir aracın ne zaman kullanışlı olabileceğini asla bilemezsiniz. Standart bir bıçak, hatta katlanabilir bıçak bile çantada önemli boyutta yer kaplayabilir. İşte karşınızda Gerber'ın ürettiği GDC Zip Blade. Bu şirket tarafından üretilen birçok alet serisinin bir parçası olan bu küçük keskin alet oldukça küçük ama inanılmaz keskin bir bıçakla donatılmıştır.
GDC Zip Blade kamp için optimum tasarıma sahiptir çünkü kompakt boyutu nedeniyle her zaman elinizde taşıyabilirsiniz. Eğer sert bir malzemeyle uğraşmanız gerekiyorsa Whittle Zip olarak bilinen ve Gerber üretimi olan bir başka bıçak kullanabilirsiniz. Bu alet de daha çok avcılık ve kesme gibi uğraşlar için uygun olarak tasarlanmıştır. Bu bıçakla en sert malzemeleri bile güvenle kesebilirsiniz. Mesela kalın kumaşları kesmek için idealdir. Avantajlarından birisi de bıçaklarının kolayca değiştirilebilmesidir. Dime Travel. Sıradaki aletimizin en önemli özelliği aslında herhangi bir bıçağa sahip olmamasıdır. Bununla beraber küçük boyutlardaki Dime Travel birçok fonksiyonla beraber gelir. Bu çok fonksiyonlu alet pense, tel kesici, tornavida, cımbız ve bir törpüyle donatılmıştır. Ayrıca kapak açmak için ayrı bir alete, yaylı makasa ve evrensel kancaya da sahiptir. Kısacası bu alette ne ararsanız var. Harika! Pure to Go. Doğal yaşamda zahmetsizce su üretmenizi sağlayacak bir başka cihazla daha karşınızdayız. Eğer şehirdeyseniz bile içeceğiniz suyun temiz olup olmadığını asla tam olarak bilemezsiniz. Pure to Go ise tam olarak bu problemi çözmek üzere tasarlanmıştır. En standart su filtreleri filtrelediği sudaki bakterileri yok etmezler. Yani bakteriler filtrenin içinde sürekli olarak çoğalmaya devam eder. Pure to Go ise tamamen farklı bir tasarıma sahip. Üreticilerinin söylediğine göre bu cihaz hem mikrop hem de bakterileri öldürüyor. Vay canına! Aslına bakarsanız bu cihaz için filtre değil de arıtıcı demek daha doğru olacaktır. Su arıtma sürecinin uzun zaman almaması ise dikkate değer bir özelliktir. Kir su arıtıcının bir ucundan dökülür ve döküldüğü anda su temizlenmiş bir şekilde arıtıcının diğer ucundan akmaya başlar. İşte bu kadar. Bununla beraber filtre kartuşları ise değiştirilebilir özelliktedir. Bu da demek oluyor ki Pure to Go size yıllar boyunca kusursuz bir hizmet sağlayacaktır. Daha ne olsun? Fontus şişe. Medeniyetten uzak bir yerde su bulmak gerçekten de büyük bir problem ve gerçek bir baş ağrısı olabilir. Bu şişeyle artık bu konuda endişelenmenize gerek kalmayacak. Fontus bağımsız olarak doldurulabilen dünyadaki ilk şişe. Böyle söyleyince anlamadınız tabii. Bu şişeyle kelimenin tam anlamıyla havadan bile su doldurabiliyorsunuz. İşte öyle bir tasarımı var.
Bu fonksiyonu kullanabilmek için şişenizi kitte bulunan özel bir istasyona bağlamanız gerekiyor. Cihaz havayı önce özel bir filtreden, sonrasında ise içlerindeki yoğuşma odalarından geçiren bir fana sahiptir. Soğutucular sıvıyı yüzeyde yoğunlaşmaya zorlar ve daha sonra tahmin de edeceğiniz üzere su şişeye dolmaya başlar. Fontuz şişeleri güneş pilleriyle çalışır, yani yanınızda ekstra pil taşımanız gerekmez. Harika düşünülmüş. Şişeyi doldurma hızı ise havanın sıcaklığına ve neme bağlıdır. Bununla beraber cihazın bir saat içinde yaklaşık yarım litre su üretebilmesi için ortamın %80-90 oranında neme ve 30-40 derece sıcaklığa sahip olması ideal kabul edilir. Aynı zamanda bu şişelerin iki ayrı modeli vardır.